Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle FIFA 21 beta ile ilgili birçok bilgi vereceğim ve düşüncelerimi paylaşacağım. Daha çok FIFA 21 videoları için abone olmayı unutma. O arada elinde beğeni tuşuna kayarsa harika olur. Biliyorsunuz genelde yeni FIFA çıktı mı oyuna alışma süresi oluyor ama sanki FIFA 21 FIFA 20'ye çok yakın. FIFA 20 ve FIFA 21'in arasında oyun temposunda veya oynanışında çok büyük bir fark görmedim. Bana kalsa keşke oyunun temposunu az bir şey yükseltseler iyi olur ama biliyorsunuz oyunu son yıllarda sanki yavaşlatmışlar. Ve FIFA 21'de aynı şekilde eski FIFA'lara göre yavaş. Yalnız bunu ekleyebilirim, oyun önceki oyunlara göre daha akıcı. FIFA 21'de gelişen çok önemli bir nokta var, o da çalım atma. FIFA 20'de bu alanda çoğu kişi sorun yaşamıştı ama FIFA 21'de oyuncular daha akıcı bir şekilde hareket ediyor. Aynı şekilde pas atma ve orta yapma oyun içinde daha akıcı. FIFA 20'de mesela çalım atmaya çalışıyorsun. Çalım atınca sizin yapmak istediğiniz hareketleri bir türlü yapmıyordu. Oyunun ilk çıktığında kolumun bozuk olduğunu zannettim ama birçok kişinin de yaşadığı bir sorundu. Halen daha yaşanıyor bu aynı sorun. FIFA 21'de L1 ve R1 tuşuna bastınız mı maç öncesi animasyonları rahatça geçebiliyorsunuz. FIFA 20 için kareye basılı tutuyorduk ve artık bunu R1 ve L1'e değiştirmişler. Biliyorsunuz oyun içinde de FIFA 21'de R1 ve L1'e bastınız mı animasyonu direkt atlıyorsunuz. Artık maç öncesi de FIFA 21'de L1 ve R1 ile animasyonlar atlanıyor. FIFA 20'de mesela faul olunca avantaja bırakıyordu hakem. Bu avantajdan faydalanmak istemiyorsan FIFA 21'de artık çok basit bir şekilde maçı durdurabiliyorsunuz. Mesela free kick oldu mu bu free kick'i kullanmak istiyorsanız L1 ve R2 tuşuna basarak bunu yapabiliyorsunuz. Free kick, touch, corner ve gol animasyonlar çok daha çabuk geçiyor arkadaşlar. Birçok kişi bu animasyonları zamanı oynamak için kullanıyordu ama artık bu süreler azaldı. Bunu da zamanı oynamayı önlemek için yapmıştır. FIFA 20'de otomatik olarak defans oyuncu önünüzde olduğu an şutunuzu durduruyordu. FIFA 21 fragmanında da aynı şekilde bunu göstermişlerdi ama kesinlikle FIFA 20'den daha az durduruyor defans oyuncu şutlarınızı. FIFA 21'de oyuncuların reytinglerine göre topu kesme ihtimali daha yüksek oluyor. Defans yaparken pozisyon almak defans oyuncu ile bariz daha hızlı yapılabiliyor. Mesela bir forvetin defansta hamle yapması ve Van Dijk'ın hamle yapmasından baya bir fark var artık. Jockey olayında yani L2'yi tutarak önceki FIFA'larda pozisyon fark etmeden aynı hızda hareket edebiliyordunuz defans yaparken. Artık defans oyuncuları ve forvetlerin bunu yaparken baya bir fark göreceksiniz. Her pozisyona göre farklı özellikler olacak ve bu tabii ki daha gerçekçi bir futbol oyununu yaratacak. Aynı şekilde atak oyuncular gol pozisyonuna daha rahat giriyor ve gole yakın oldu mu koşuları daha akıllıca yapıyor. Mesela Agüero ve Suarez gibi forvetlerde bu daha çok belli oluyor. Genel olarak duyduğumuz FIFA 21, FIFA 20'nin daha gelişmiş ve birçok detayda düzeltilmiş bir oyun diyebiliriz. Mesela FIFA 20'de çalım atarken bazen çalımınızı uygulamıyordu oyun. Bundan da önceden bahsetmiştim.
EA bunun farkında olduğunu açıkladı ve bu sorunun FIFA 20'de olmayacağını açıkladı. Ve kesinlikle bunu onaylayabilirim. Skill Moves konuşurken bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Artık skill move'leri istediğiniz oyuncularla yapabileceksiniz. Oyuncuların yeteneklerine göre bu skill move'ları daha hızlı ve daha etkili yapabiliyorsunuz. Yani oyuncuların teknik kapasiteleri yine önemli olacak. Yeni çıkan olay ise skill move yaparken iptal etme opsiyonunuz. L2 ve R2'yi basılı tutarsanız skill move'u yaparken oyuncu iptal ediyor yaptığınız hareketi. Skill moves'den bahsederken 3 tane yeni skill move eklendi. Ve bu üçünü FIFA 21 çıkınca sizinle paylaşacağım. 3 tane baya etkili olan skill move eklendi arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve abone olursanız çok sevinirim. Alt kısımda 2 video var, ondan bir tanesi basarsan daha çok FIFA 21 videosu görürsün.